Antalya Şehir Tiyatroları 27 Mart'ta online gösterime hazırlanırken biz de alt katta bu oyunun dekorlarını hazırlıyoruz.
Biz birlikte güçlüyüz, biz birlikte yaparız sözü çok güçlü bir söz. Biz de bu söze ulaştırmak, oluşturmak için çok çaba sarf ediyoruz. Hep birlikte üretiyoruz ve hep birlikte seyirciyle paylaşıyoruz. Yani başka bir yere de atölye kurabilirdik ama o zaman oyuncu ve teknik arasındaki o yaşamsal zinciri koparacaktık. Burası hani bir kent parka dönüşünce biz hemen dedik ki salonun altında bir üretim alanı oluşturalım. Bazen böyle kukla yapımlarını oyuncularla yine burada üreterek direkt üstümüzde bulunan sahneye taşıyalım. Lojistik olarak da inanılmaz bir faydası var bu durumun. Bu alanı bize veren Sayın Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e, ondan sonra emeği geçen Genel Sekreterimiz Cansel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Sanat daha da gelişerek Antalya'da adımlarını daha da büyük atmaya devam edecek.
Fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità, la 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 la.